Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şinato, <clears throat> Tunahan, Emre, Emirhan, Mehmet Sait. Vallahi bakacağız. Ya şu şeyin de deli ediyor beni her seferinde açılırken bu uyarı yapması. Muazzar Çel hoş geldin kardeşim. Ege hoş geldin. Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız arkadaşlar? Gelir gelmez de yayını bir likelamayı unutmayın. Benim kamerada bir sıkıntı mı var? Arkadaşlar kapatıp yeniden açıyorum. Bu şeyde sıkıntı var muhtemelen. Yayın akışı devam edemiyor diyor. İyi kardeşim iyi. Arkadaşlar bir yayını kapatacağım. Tekrar ayarlarda bir değişiklik yapıp tekrar